Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni sezonda Fox T V'nin iddialı yapımlarından biri olan Sen Çal Kapımı dizisinin dokuzuncu bölüm ikinci fragmanı yayınlandı. Yayınlanan son fragmandan Serkan'ın kendisine kızgın olan Eda ile arasını düzelttiği anlaşıldı. Serkan çalınan tasarım konusunda Eda'yı suçladı. Eda bir daha yüzümü göremezsin dedi. Şimdi edasızlığa nasıl alışacak bakalım. Eda Serkan'a suçsuzluğunu ispatlayacak. Çok gururuna dokundu çünkü. Serkan ise gururundan Eda'ya geri gel diyemiyor. Ferit Serkan ile Eda'nın ayrılık haberine kendine engel olamadan sevinen Selin'e çok içeriyor. Ferit için de tehlike çanları çalıyor. Bu sırada Serkanların tasarımın patenti ile ilgili olan acil bir sorunu ancak Eda olursa çözebilecekleri ortaya çıkıyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim butonunu açmayı, like etmeyi, kendi görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.